Niye?
Oğlum biri oğlum biri yeğenim.
Niye öyle bir şey yaptılar?
Şurada oturup çay içiyorum. Şu kadar millet şahit.
Niye yani böyle bir şey yaptılar?
Çıktım ben evimi terk ettim gittim. Çıkın evimden dedim. Başka ev tutun ya.
Bir baba evladını öldürmek ister mi ya?
İster demek ki abi. İster. Ama bunların yanına bırakmayacağım. Ben de eğer insansam.
Yani nasıl sıktılar size? Nasıl oldu olay bir anlatır mısın?
Ya değnek çektiler geldiler. Bana dedi delalıysa çık dışarı. Ben de şurada oturuyorum. Bütün arkadaşlar canlı şahit.
Kim dedi öyle?
Çay içiyorum. Benim oğlum bir bastı gitti. Geri döndüler bir baktım geldi. Biri silah biri değnek. Kafama değnek vuruyor. Değneği kaptım ama ikisi kaçtı. Biri bıçak.
Değnek. Ellemeyin onu.
Bak şu, şu maskeyi görüyor musun? Yandan şey
Çekin abi çekin.
Aynen. Şurada bak izmarit.
Yaşarım.
Hepsini yakacağım canlı şahit. Hepsini yakacağım. Bundan vurdular. Biri bıçak biri silah çekti.
Bu da bayağı dö şey yapar o.
Tabi tabi vurdu diyorum, kafama vurdu diyorum ya.
Mecbur abi ben kavşaktayım, ben al öyle toplu yaptım. Sen neredesin?
Bir el mi? Bir el mi? Bir el.